Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz arkadaşlar. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayalım. <clears throat> Niyetim niyetiniz olsun, dileğim dileğiniz olsun. Bütün kolektif hayrına güzel bir fincan olsun diyorum. Evet arkadaşlar, açıyorum bakalım niyet ederek. Evet arkadaşlar, isteme, bu videoyu izlemeden önce niyet ederek izlemeniz lazım. Bakalım. Evet arkadaşlar, burada kara kara düşünmüş bir insan var. Gördünüz mü? Oturduğu ortamda altı rakamı var. Altılı vakitlerde sizin yanınıza gelmeye çalışacak bir insan. Evet, arkada iki kişi, iki kişiye de sizin hakkınızda dert yanarak, içine içi yanarak anlatıyor arkadaşlar. Bakın burada sanki başına şapkasını giymiş, sağlam adımlarla size gelmeye çalışan bir insan var. Evet arkadaşlar, burada toplum içinde, yani kalabalık, siz yalnız kalmışsınız. Toplum yani kalabalık bir ortam yaratılmış karşı tarafı yani uyarması için. Yani sizin hakkınızda olumsuz bir şeyler anlatmış, yani olumsuzluklar farkına varmış. Yani sanki sizin hakkınızda olumsuz şeyler anlatmış olabilir bu insana. Çünkü sizden uzaklaşmış gözüküyor. Burada kaplumbağa çıkmış arkadaşlar. Sizinle yuva kurmaya çalışan bir insan aniden ortadan uzaklaştığı gözüküyor arkadaşlar. Bakın önünüzde hiçbir engel yokken, yani hiçbir böyle kavga görüntü yokken aniden uzaklaşan bir insan var arkadaşlar. Ama burada iki tane kadın, iki tane erkek yan yana gelmiş konuşuyorlar arkadaşlar. Bu konuşmalar sanki sizi biraz çileden çıkarmış olabilir. Sanki böyle iş ortamında sarsılmalar yaşamış olabilirsiniz. Yani kendinizi kontrol altına tutma durumunu çok sağlamışsınız ama tiş dişe koyarak çok zorluk çektiğiniz anlar olmuş. A harfi çıkmış, M harfi çıkmış arkadaşlar. M, A harfi olan bir sarışın, beyaz tenli bir erkek bu. Renkli gözlü de olabilir arkadaşlar. Bakın hakkınızda olumsuz haberler yani. Çünkü aynı ortama girip çıkmış. Bu adam oturduğu ortama gidip geliyor. Gördünüz mü? Sizin hakkınızda olumsuz haberler yetiştirmiş. Çünkü karşı tarafta bakın bir yuvayı kurtarmaya çalışmış ama size bayağı bir çamur atmış gözüküyor. Evet, bu insanın bir hastalık haberini alabilirsiniz arkadaşlar. Yani yaş olarak bayağı olgun, sizden olgun olarak çıkmış ama bayağı kalbiniz kırılmış arkadaşlar. üç rakamı var, görüyor musunuz? Bir yıldız çıkmış. Yani sevdiğiniz insandan uzak kaldıysanız, yani ortaya böyle üçüncü bir insanlar lafıyla, üçüncü bir insanları konuşmasıyla arada mesafeler koyduysa bu insanın size bir yeri dönüşü var arkadaşlar. Bakın baş başa bir güzel bir aşkı gösteriyor burada arkadaşlar. Yan yanasınız, görüyor musunuz? Sanki karşı tarafı böyle, karşı taraftan biri sizin yüzünüz okşar gibi. Bakın bir af etme durumu var. on bir rakamı var arkadaşlar. Bakın A harfi çıkmış. İki yerde A harfi.
on bir gün içinde de adında soyadında iki tane A harfini taşıyan bir insan var burada. Evet, bunun da böyle bakın karşınıza çıkarak kendini ifade etmeye çalışabilir arkadaşlar. Bu da dolduruşa gelmiş gözüküyor. Evet, sizin taraftan birine dolduruşuna gelmiş. Bu bir kadın arkadaşlar. Yani size gelen giden biri olarak çıkmış. Yani böyle bir kendine ifade etme konusu olacak buradaki insan. Yani dolduruşa gelmiş, sanki uzaklaşma durumu. Evet arkadaşlar, sanki böyle bir durum da var. Yani ben bunu ihtiyaçlarını karşılayabilecek miyim? Yani sizin daha yükseklerde görmüş de olabilir buradaki insan. Evet, şu anda çok kara kara düşünüyor. Bir gün, bir saat, bir hafta, bir ay olabilir arkadaşlar. Birli vakitlerde yani senden başka, benim gözüm başka insanı görmüyor diyen bir insan var. Evet arkadaşlar, bakın burada sorumluluklar almış, yüklenmiş, bakın sırtında taşımış bir insan var. Bu sorumluluklar artık bunu çok yormuş. Artık adalete bırakmış gözüküyor. Evet, bu uzaklaşmış bir ortam. Yani korkuları var karşı taraf. Yani gelirsem kabul edecek mi, etmeyecek mi? Karmasarlık içinde var. Yani nasıl yüzleşecek bunu düşünüyor. Karşı tarafına bir yüzleşme durumunuz var arkadaşlar. Bakın ortada bir kedi var. Yani aramız, aranıza bir kedi girmiş olabilir. Bir yaş kaybı, üzüntü, gözyaşları dökme. Bakın arkadaşlar, bir iki seneniz almış da olabilir bu insan. Yani böyle yılları beni şey yaptın, şöyle yaptın, iki senedir falan der gibisiniz. Çünkü ciddi düşünmüyor zannediyorsunuz ama maddiyatla alakalı bir sıkıntısı var bu insanın. Ama bu sıkıntının da yerine çözüyor arkadaşlar. Yerine böyle bolluk, bereket bir durum var. Arkadaşlar R harfi, F harfi çıkmış, K var adında soyadında. Bu insandan alacağınız bir destek var arkadaşlar. İkili vakitlerde. Evet, dokuz rakamı çıkmış. dokuz yani artık bir karar verme gerekliliğini de gösteriyor arkadaşlar. Bakın burada bir siyah bir araba, araba yolculuğu var. Bakın burada sinirlenerek böyle bağırarak arkanızdan koşan bir insan var. Siz de buna sinirlisiniz. Sırtınızı çevirmişsiniz arkadaşlar. Aniden bir hayatınıza birini dahil etmeye çalışıyor olabilirsiniz. Ama buradaki insan haksızlığa uğratmış olabilir sizi ama sizinle başka biriyle de görmeye dayanamayan biri. Çünkü ortada büyük bir aşk var. Bir ortada bir iftira var. Büyükçe bir iftira uğramış durumunuz olabilir. Ama eninde sonunda bakın burada iki insan yan yanasınız. Bakın bir kavuşma var. Omuz omuzasınız ama size iftira edenler de burada kalıyor arkadaşlar. Kim ne yaptıysa kendi yaptığı yerde kalıyor arkadaşlar. Evet.
Burada artık böyle her şey bir değişim var arkadaşlar. Sanki bir model kıyafet tarzınızı değiştirebilirsiniz. Sürekli spor giyiniyorsanız artık böyle kıyafet giymeye, gömlek, etek gibi böyle bir durum var arkadaşlar. Böyle bir stil değiştirme durumunuz var arkadaşlar sekizli vakitlerde. Evet, sizden giden birinin de pişmanlığını göreceksiniz arkadaşlar. Artık sırtından bıçaklanmış gibi uzanmış arkadaşlar. Bakın burada yani geçmişten birini hayatına dahil eden bir insan var. Uzanmış arkadaşlar. Bayağı bir uzun boylu bir insan bu. Uzandıkça uzanmış, böyle kafayı yere vermiş yatıyor gibi gözüküyor. Evet arkadaşlar, burada beklediğiniz bir bebek haberi var. Bu bebek haberini uzun zamandır bekliyorsunuz. Bu anne olacak, siz de olabilirsiniz. Karşıdan biri de olabilir. Böyle bir göz aydınları var diyebilirim. Evet, eski defterleri açmak zorunda kalabilirsiniz. İstemsizce bir eski deftere açılma durumu var. Ortada bir üçüncü bir insan da uzaklaşma durumu çıkmış. Evet arkadaşlar, burada gözyaşı döken biri var. Bunun kafasını okşuyorsunuz. Bir gençten gelen biri, yani bu yeni bir çift gibi gözüküyor ama bunlar ikisi çok anlaşmalı ortamda değiller. Birbirler yani mutlu anlaşıyorsa da ortada başka bir üçüncü bir insan var. Yani bunları arasını bozulmasına sebep oluyor gibi çıkmış. Evet arkadaşlar, beklediğiniz bir adım varsa da bu adımın gelişi var, size doğru geliyor. Evet, burada bir nişan, bir yüzük takma, bir hına yakma durumu var arkadaşlar. Buraya katılabilirsiniz. Bakın burada sanki e, kalbinizi ikinci iki yarısını, yani aşkınızı orada bulabilirsiniz. Yani sevdiğiniz, ileride ellerinizi birleşecek insanla tanışma durumunuz olabilir arkadaşlar burada. Evet, bir düğün dernek var. Bu ortamda yani hep siz evde kalıyorsunuzdur. Yaşlılar yetiyordur sanki, böyle bir durum var. Aniden bir yere çıkışı yapıyorsunuz. Sanki bir işten çıkım, çıkma durumu da olabilir arkadaşlar. Yani sanki çünkü bir kapıyı kapatıp çıkıyorsunuz. Bu size gayet iyi geliyor arkadaşlar. Bir yükselme durumu var. Evet, sosyalleşmenizi engelleyen insanlar var. Evet, mutlusunuz, huzurlusunuz ama huzurunuzu kaçırmaya çalışan insanlar da var arkadaşlar. Böyle ağzınızdan çıkan lafı ağzına laf etmiş, sakız etmiş iki kadın çıkmış arkadaşlar. Biraz sınırlı böyle duruşları var. Biri çok sınırlı çıkmış arkadaşlar. Böyle sınırlı duruşu var. Böyle ağzına sakız etmiş. Her yerde de bu lafınızı çiğniyor gibi. Bu aralar dikkat edin arkadaşlar. Evet, fincan tabağını görüyor musunuz? Tertemiz, öyle bir nereye yürürsen yürü. Allah'ım nereye yürürsen yürü kulum demiş. Bakın üç kişi buradasınız. Dördüncü bir insan bakın tiz çöküyor burada, bir emekleyen de bir bebeği var. Evet, sarılıyorsunuz, özlem duydunuz, uzun zamandır görmediniz insanları göreceksiniz. Evet arkadaşlar, atın üzerinde gelen bir kısmetiniz var.
Evet, şu aralar böyle üzülmüşsünüzdür. Olumlu bir sonuç alacak, yani evlilik teklifi beklerken ortadan kaybolmuş. Yani sizden başkaya gitmiş bir insan vardır. Çok kırgınsınız. Evet, A harfi, D harfi çıkmış, R var adında soyadında. Bu adama çok kırgınsınız ama adam hayatına geçmişten birini almış. Ama bu adam da onlardan kurtulamıyor. Yani bir türlü bir türlü kurtulma yolunu arıyor ama kurtulamıyor arkadaşlar. İyi ki de olmamış diyeceksiniz. Bakın atın üzerinde gelen bir kısmetiniz var. Evet, maddi durumu da gayet iyi bir insan elinizden tutacak gibi duruyor burada. Evet, maddiyatla alakalı çok sıkıntınız yok. Böyle kafana taktığınız takıntı bile yok. Ama huzuru, mutluluğu arayış içindesiniz burada. Hem huzuru, hem mutluluğu, hem sevgiyi, hem aşkı size verecek bir insan karşınızda diyebilirim. Evet, burada yatmış bir kadın var bakın. Yatıyor sanki kapıya bakarak. Yani birini bekleyiş içinde. V harfi çıkmış, beş rakamı var. Adında soyadında V harfi olan bir insan da size karşı duyguları var ama bunu dile getiremeyen biri çıkmış arkadaşlar. Sanki bunun hayatında olan biten her şeyi farkındasınız gibi. Çünkü size anlatamayan bir duygu, düşüncesi var. Evet, ormanlık alana çıkmış arkadaşlar. Bu hayatınızda bir sayfanı sanki böyle içiniz doldu, yazdınız yazdınız, artık bir kağıta yazın içinizdekileri. Bunları da bir yakın rahatlayacaksınız. Çünkü içiniz bayağı dolmuş, sanki göbeğinizde saklıyorsunuz. Böyle göbek büyüme durumu var arkadaşlar. Bakın göbeğiniz stresten kendinizi hep yemekle mutlu ediyor olabilirsiniz arkadaşlar. Burada artık geçmişte yaşadığınız olayları bir kağıta yakın yazın, onu da yakın. Evet arkadaşlar, yetti yetti. Bakın bir para kodu var. Paranızda artış olabilir arkadaşlar. İş ortamında yükselme durum var. Evet arkadaşlar, siz burada merdivenle çıkarken bakın siz buradasınız arkadaşlar. M harfi, A harfi olan bir insandan alacağınız bir haber var arkadaşlar. Böyle yaralı kalbiyle çıkmış bu insan. Yani üçlü bir ortamda çıkmış. Yani üçlü vakittir yaşadığı bir olumsuzluklar var. Bunu da size anlatmıyor olarak çıkmış. Geçmişte böyle üstlendiğiniz bir hasta, onun yakında bir hasta çıkmış. Yani iki tane hastanı idare etme durumunda kaldığınız bir ortam olmuş arkadaşlar. Evet, burada çok pişmanlık yaşayan insanlar var. Yani zamanında size diğerinizi bilmemiş olarak gözüküyor. Şu anda sizi kaybetmiş vaziyete çıkmışlar arkadaşlar. Çok pişmanlığı var diyebilirim. Evet, beğeni bir yorum yapıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Büyükçe bir balığınız var. Bakın balık kafası. Evet, kapınızın önünde bakın burada yılan çıkmış arkadaşlar. Bakın yup yuvarlak olmuş sanki. Evet, üç rakamı var. Yuvayla alakalı bir gelişme olacak arkadaşlar. Bekarsanız aniden bir evlenme teklifi alabilirsiniz. Aniden bir evlilik kararı alabilirsiniz.
Evet, burada sanki yolunuzu gözlemiş bir insan var. Yaş olarak bayağı fark, yaş farkı olabilir arkadaşlar. Bu geçmişinizden gelen bir insan olabilir. Hali hazırda devam ettiğiniz bir ilişki, dostluk olabilir. Evet, iş ortamı olabilir. Siz buna saygı duyarken karşı taraf size sevgi beslediği gözükmüş arkadaşlar. Yani bizden bir şey olmaz der gibisiniz. Evet. Arkadaşlar kırk iki ve yirmi dört yaşlardaysanız ama karşı taraf bayağı bir yaş farkı var bakın. Ee, bayağı dört rakamı çıkmış. Dörtlü vakitlerde bakın iki insan yol ayrımına giriyor. Evet, artık bizden bir şey olmaz. Son kararı vereceğiniz bir ortam ama karşı taraf ısrarla sizden böyle kendini affettirmeye çalışacak. N harfi var arkadaşlar. V harfi çıkmış. Evet bakın burada N harfi, V harfi, G harfi, bu üç kişi. İki erkek bir kadın birbirlerine girecek. N harfi köşeden bakıyor. Sanki bu sakladığı bir şeyler ortaya çıkacak arkadaşlar. Bunu da göreceksiniz. <clears throat> Evet, kırk dört rakamı var. kırk dörtlü yaşlarda birinde tanışma durumunuz olabilir. Evet arkadaşlar bakın burada büyükçe bir kale çıkmış. Görüyor musun? Bir kale. Sanki öyle bir yere gidip gelme durumu var arkadaşlar. Bakın burada oynayan insanlar var. At çıkmış. Oynayan insanlar var bakın. İki tane at kafası yan yana. İki muradınız arka arkaya olacak arkadaşlar. Bakın burada bir gelin oynuyor, bir damat, gördünüz mü? Yan yana insanlar, bir kutlama diyebilirim. Evet arkadaşlar, burada bir insanı görüyor musunuz? Sanki burada oturuyor, sanki gözetleniyorsunuz. Geçmişinizden bir insan olarak çıkmış. Evet, mutlu pozlar veriyor gibi ama sürekli de gözü sizde. Yani sürekli gözü sizde, yani gözetleyen bir insan var. Oturduk yerde sizi takip ediyor. Bakın bayağı bir yer farkı var arkadaşlar. Sanki başka bir yere taşıma durumunuz var. Başka yere taşındınız ama bu insanı aklı fikri sizde bakın. Oturduğu ortamda ama önüne koyulmuş engel var. Bu engeli koyan da zayıf bir kadın engel koymuş önüne bakın. Kadın gözükmüyor sanki. O kadar zayıf ki ama bunu kollayan çok insan var. Bu kadının arkasında bir sürü insan var. Her konuda desteklemiş. Evet arkadaşlar, eninde sonunda bakın yan yana geliyorsunuz. Burada bir insan bakın. Burada siz başınıza tacı giyiyorsunuz. Evet arkadaşlar, aniden bir evlilik teklifiyle gelecek bir insan. Arkasından da bir çocuğa kavuşma durumunuz olacak. Evet arkadaşlar, buket çiçeğiniz var. Bakın çiçeğin yanında da kırık bir kalp var. Yarım şeklinde çıkmış. Yani kalbinizi kıran bir insandan gelebilecek bir teklif, bir çiçeğiniz var. Evet arkadaşlar, şurada görüyor musunuz? Bakın. Suyun içinde çıkmış arkadaşlar. Bu deniz kedisi çıkmış arkadaşlar. Bir istekleriniz gerçekleşeceğini gösteriyor. Çok sabrettiniz ama sabrın sonunda çok güzel olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayalım. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.